Merhaba arkadaşlar. Bugün son yüz gün. Bugün itibariyle artık son yüz günümüz kaldı. Şimdi artık son yüz güne neler sığdırabiliriz? Bunun üzerine sizinle konuşacağız. Bakın öncelikli olarak arkadaşlar konularımızı bitirmeye odaklanacağız. Eminim ki karşımdaki sizler birçok konumuz bitmiştir. A Y T'den belki tek tük konularınız kalmıştır. T Y T'de de anlaşamadığınız, belki de anlamakta güçlük çektiğiniz bazı derslerin konuları kalmıştır. Korkmayın, bunlar hallolacak. Bizim de aslında sizinle tam da burada işimiz başlıyor. Yapmanız gereken bazı şeyler var. Sırasıyla sayayım size. Bakın yapıyorsunuzdur ama eksik şeyler var. Bir, deneme çözümü yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Artık sizin adaptasyonunuzu konu tekrarları ve deneme çözümleri sağlayacaktır. Deneme çözümleri sizin hatalarınızı, eksiklerinizi, anlamadığınız konuları anlama yönelik sağlayacaktır. Böyle bir kolaylığı olacaktır. Ve bunun üzerinden arkadaşlar netlerin aslında önemli olmadığını da göreceksiniz. Çünkü bizim derdimiz konuları anlamak. Konuları anlayan birisi arkadaşlar soruları çerez gibi çözer. Soruların çözümü kolay gelir. O yüzden deneme çözmekten ve bunları analiz etmekten korkmayın. Lütfen yapamadığınız soruları da hocalarınıza sorun. Kim olursa olsun. Ve önemli bir şey daha arkadaşlar denemeden sonra tekrarlar. Bakın tekrarlar her zaman bizim için önemlidir. Mesela T Y T bitti. Doğru mu? Veyahut da az kaldı. T Y T bizim için tamamıyla bitmiyor. Çünkü daha vaktimiz var. Ve bunları lütfen çalışmaya devam edelim. Nasıl? Soru çözümü, konu tekrarları. Gelelim başka bir nokta arkadaşlar. Artık A Y T'ye odaklanma zamanı. A Y T'ye odaklanan kişi kazanır arkadaşlar. Hatırlarsanız biz dedik ki size T Y T'yi bir an önce bitirip A Y T'ye geçelim. İşte sizin için arkadaşlar derece yapma, o güzel hayallerinizi süsleyen bölümlere gitmenin yolu A Y T'den geçmektedir. Ve A Y T'yi kafanızda büyütmeye gerek yok arkadaşlar. Rahatlıkla yapabileceğiniz bir alan ve konular sizi bekliyor. Peki başka bir şey daha var ve bence en önemlisi nedir bu? Moral motivasyon. Arkadaşlar moral motivasyonu bozmak yok. Hocam benim netlerim hiçbir zaman artmıyor ya da evde çok iyi denemelerde netlerim çıkıyor ama kursta, dershanede olmuyor. Bu önemlidir arkadaşlar. Unutmayın ki bizim için foto finish Haziran ayında. Haziran ayındaki sınavda eğer iyi netler çıkarırsanız işte siz arkadaşlar o denemelerinizin, çalışmalarınızın hakkını alırsınız. Ve unutmayın ki arkadaşlar eğer siz kendinizi değerli görürseniz, kendinizi değerli hissederseniz ve kendiniz için kendi derdinize odaklanırsanız o zaman başarı, mutluluk kendiliğinden gelecektir. Ve bu yüzden kendinizden lütfen ödün vermeyin. Başkalarının sizin hakkında söylediklerini de kulak ardı edin. Gerekirse bu çok yakınınızdaki arkadaşınız ya da ailenizden birisi olabilir. Her şey Haziran'dan sonra belli olacak. Hesaplaşma için arkadaşlar bugün değil, lütfen sınavdan sonrasına odaklanın. Ve bu hesaplaşma da tatlı bir hesaplaşma olsun. Kötü anlamda lütfen algılamayalım.
Ve bununla birlikte arkadaşlar lütfen yüz günün kıymetini bilelim. Şunu size açık ve net söyleyeyim. Geçmiş yıllardan tecrübemizdir. Daha öncesinde çok verimli çalışmayan birçok arkadaşımız işte o son düzlükte, yani yarışın son parkurunda atağa geçip yarışanlar, mücadele edenler, sürekli ders çalışanlar hedefine ulaştı, başarıyı elde etti. Peki neden siz olmayasınız? Bunu hiç düşündünüz mü? Başkalarına fırsat vermektense, pes etmektense şimdi toparlanma zamanı, tam takır çalışma zamanı ve arkadaşlar tam da işte o son umudunuza tutunma zamanı. O yüzden yüz günün kıymetini bilin diyorum. Hepinize başarılar diliyorum.